Merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3. sınıflar için doğal sayı problemlerimizi çözmeye devam ediyoruz. Bu kitabımızdan 61. sayfamızdaki testimizi çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. 29 sayısının, onu bir şuraya alalım arkadaşlar. Onlar basamağındaki rakamın, onlar basamağı burada, sayı değerini 3 artırılıyor. Bu sayı kaç büyür? Biz demiştik ki arkadaşlar, bir sayının sayı değerini arttırmak basamak değerini de arttırmak demektir. Ne kadar büyüdüğünü öğrenmek için basamak değerine bakacaksınız. O yüzden bakın burasına 3 yazdık. Bu onlar basamağındadır. Dolayısıyla bu 30 büyüyecektir. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Gelelim ikinci sorumuza. Yine 3 basamaklı bir sayımız var ve biz bunu bilmiyoruz. Şöyle bir yazalım. Bir doğal sayıdır. Üçgen ve kare. Bakın üçgen ve kare sayı değerlerini 4'er artırıyormuşuz. Ne dedik? Sayı değerinin 4 artması basamak değerinin de 4 artması demektir. Dolayısıyla burası 4, burası da 10 artacaktır. Toplamda ne kadar artar? 44. Zaten bize ne kadar büyüdüğünü sorulmuştu. Cevabımız A şıkkı olacaktı. Üçüncü sorumuza gelelim. Yine bilinmeyen bir sayı var. Bakın onu şuraya bir yazalım. 3 basamaklı bir doğal sayıdır. Kare rakamının, karemiz burada, sayı değeri 6. Üçgen rakamının sayı değeri 4 küçülüyor. Üçgenimizde 4 küçülteceğiz. Bu sayı kaç küçülür? Bakın 4, yani üçgenimiz birler basamağında, burası 4 küçülecek. Ama kare yüzler basamağında, dolayısıyla burası da 6 çarpı 100'den 600 küçülecektir. Bakalım toplamda ne kadar küçülüyor? 600'de 4'ü toplarsanız 604 bulursunuz. Cevabımız C şıkkı olacaktı. 604 küçülecektir. 3 basamaklı bir doğal sayının yüzler basamağındaki, bakın yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri 3 artırılıp bunu 3 artıracakmışız. Hemen 3 çarpı bu yüzler basamağında olduğu için 300'ü buluyoruz. Basamak değerini arttırdık şu an. Onlar basamağındaki sayı değeri 3 azaltılıyor. Bakın kafamız karışmasın. Onlar basamağında 3 azaltıyoruz. Dolayısıyla burası 30 azalıyor. Biri artıyor, biri azalıyor. Bakın. Böyle bir durumda nasıl değiştiğini nasıl bulacağız? Çıkararak bulacaktık. 300'den 30'u çıkaracağız. 0'dan 0 çıktı 0, 0'dan 3 çıkmaz. 10'dan 3 çıktı 7 kaldı. Burada kaldı 2. Artar mı azalır mı nereden anlayacağım arkadaşlar? Hangisi daha büyük sayı? Bakın 30 mu büyük, 300 mü? 300 büyük. Bu ne olmuş? Artmış. Dolayısıyla sayım artacaktır. 270 artar diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Geldik 5. sorumuza. 3 basamaklı bir doğal sayının, şöyle 3 çizgi çekelim. Yüzler ve onlar basamağındaki rakamların sayı değerleri ikişer artırılıp, hemen bunu ikişer arttıralım arkadaşlar. Burası onlar basamağında olduğu için aslında burası 20 artacak. Burası yüzler basamağında olduğu için aslında burası 200 artacak. Birler basamağındaki rakamın sayı değeri 3 azaltılıyor. Bakın azalan kısım burası oldu. 3 çarpı 1'den 3 azalacak. Bu sayı kaç artar? Bakalım. 200 ile 20'yi toplayalım. Ne kadar arttı toplamda? 220 arttı. Ne kadar azaldı? Bu azalan kısımda 3 azaldı. Çıkarma işlemi yaparak bulacağız demiştik. Birileri artıyor, birileri azalıyorsa aradaki farkı bulmak için çıkaracağız. 0'dan 3 çıkmaz, 10'dan 3 çıktı. 7 kaldı. Burada kaldı 1. Burada kaldı 2. 217 artacakmış sayımış. 5. sorumuzun cevabı B şıkkı olacakmış. Gelelim diğer sayfamıza arkadaşlar. 62. sayfamıza geçtik. Buradaki testimizi de çözelim hemen. 6. sorudan devam edelim. 972 sayısının bir yazalım onu. Birler ve yüzler basamağındaki hop rakamların yerleri değiştiriliyor. Oklara gerek kalmadı. Yerlerini değiştirelim hemen. 9 pardon 2'yi başa alacaktık. 2, 7, 9. Evet, bu sayının değeri ne kadar değişir diyor. Aradaki farkı bulacaksınız arkadaşlar. Bakın yeni bir sayı oluştu. Arada ne kadar bir fark var, ne kadar değiştiğini bulmak için çıkarma işlemi yapacaksınız. Eski sayıdan yeni sayıyı çıkaracağız. 4, 972'den 279'u çıkaracağız. 2'den 9 çıkmaz. 12'den 9 çıktı. 3 kaldı. Burada kaldı 6. 6'dan 7 çıkmaz. 16'dan 7 çıkarsa 9 kalır. 8'den 2 çıkarsa 6 kalır. 693. Bu olmaz zaten. Artacak mı azalacak mı? Bunu şuradan anlayacaksınız. Yeni sayım artmış mı azalmış mı arkadaşlar? Bakın sayım 972 idi, 279'a düştü. Gördüğünüz gibi azalacak. Cevabımız B şıkkı olacakmış. Şimdi geldik 7. sorumuza. 438 sayısında, onu bir şuraya yazalım tekrar. 4 rakamının sayı değeri 4 artırılıp, bunun sayı değerini 4 arttırması basamak değerinin de artması demektir. Dolayısıyla burası 400 artacak. 3 ve 8 rakamlarının sayı değerleri ikişer azaltılıyor. Hemen bu sayıyı tekrar yazalım. 3'ü ve 8'i ikişer azaltmak demek. Bunu 2, bunu da 20 azaltmak demek. Toplamda 2, 20 ile 2 toplarsam 22 azalması demek. Bakın bunu arttırmıştık. Bunu da azalttık. Bu sayı ne kadar büyür? Bakın birileri artıyor, birileri azalıyor. Ne yapacağım? 400'den 22'yi çıkaracağım. 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. Burada kaldı 9. 9'dan 2 çıktı, 7 kaldı. Burada kaldı 3. 378 büyüyecekmiş bu sayım. Cevabımız C şıkkı olacaktı.
Geldik 8. sorumuza. 3 basamaklı bir doğal sayının yüzler basamağındaki rakamının sayı değeri 5 artırılıyor. Dolayısıyla biz bunu basamak değerinde arttırdığımız için 500 arttırmış bulunuyoruz. Onlar ve birler basamağındaki rakamların sayı değeri 3'er azaltılıyor. Aynı sayıyı bir daha yazalım. Onları ve birleri 3'er azalttığımızı düşünelim. Bunun 3 çarpı 1'den 3, bunun da 3 çarpı 10'dan 30 azaldığını bulmuş oluyoruz. 30 ile 3'ü toplarsanız 33 azalacakmış. Burası artıyor demiştik. Evet, sayı ne kadar büyür? Ne yapacağım? Biri azaldı, biri arttı, çıkaracağım. 500'ün içinden, artanın içinden azalanı atacağım. Geriye ne kadar arttığı kalacak. 0'dan 3 çıkmaz, 10'dan 3 çıktı 7 kaldı. 9'dan 3 çıktı 6 kaldı. Burada kaldı 4. 467 büyüyecekmiş bu sayımız. 8. sorumuz A şıkkı olacaktı. Geldik 9. sorumuza. 546 sayısının, hemen onu bir yazalım. Yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri 4 küçültülüyor. Yani bunu biz 400 küçülttük şu anda. Bu sayı kaç küçülür? Bakın cevabı zaten bulduk. 9. sorumuz C şıkkı olacakmış. 10. sorumuza geldik ve son sorumuzdayız. Şimdi yine bilinmeyen bir sayımız var. Onu şuraya bir alalım. 3 basamaklı bir doğal sayıdır. Yıldız rakamının sayı değeri 2. Bunu 2 ne yapmış bilmiyoruz ama hemen 2 çarpı 100'den 200 bir şeyler olacağını bilelim. Kare rakamının sayı değeri de 3 artırılıyor. Kareyi de 3 artıracakmışız. Kare birler basamağında olduğu için 3 artacak sadece. Bu sayı kaç büyür? Toplayacağız. Artıp ya da azalma yok ikisinde. Sadece artıyor. 200 ile 3'ü toplarsak 203 büyüyeceğini görmüş oluruz. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Evet, buradaki testimizi bitirdik çocuklar. Bir sonraki sorularımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.